Kim?
Ana, nikah bitmiş.
Aa. Ne? Hadi yürü gel, gidelim.
Kadriye Hanım evlenmekten vazgeçmiş.
Ne? Niye?
Hüseyin yazdı. Vazgeçmiş vallahi. Tabii sen dırdır konuşmasaydın şimdi nikaha gitmiş olurduk ve öğrenirdik.
Yok artık 25 sene konuşursun bunu ha.
Konuşurum tabii. Yani bir türlü gidemedik. Çıkamadık evden. Senin şu önemli konuşman yüzünden moda ikonu, personel müdürü.
Ben moda ikonu değilim Haluk. Ama şu kafandaki berenin sana hiç yakışmadığını söyleyebilecek kadar otoriteyim. Çıkar şunu kafandan ya.
Çıkarmayacağım. Israr etme. Ben işe gidiyorum.
İyi git. Benim de işlerim var, onları hallederim o zaman.
Ay, yok şaşırmadım. Ya zaten tahmin ettiğim gibi bekliyordum. Ama bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Aha, anladım. Süper. <laughs> Merak etme, hazırlıklıyım ben. Hiçbir şey olmayacak. <laughs>
Gönül abla ben baktım, bizim için kuaför bile var.
Evet canım.
Gemi 10 gün boyunca 3 Avrupa ülkesinde duracakmış. Ama ben gemide ineceğimi zannetmiyorum.
Şimdi biraz fazla büyütmediniz mi çocuklar ya? Abartıyorsunuz yani. Tamam orada duracak, burada duracak eyvallah da yani.
Abartmak mı? Ya baba yapma Allah aşkına. Bu bizim gideceğimiz en güzel tatil olacak yani.
Ya evet. Hatta lise sınavından sonra gidecek olmamız müthiş oldu. Yani bir an önce sınav olsun da bitsin tatile gidelim diye bekliyorum.
<clears throat> Çocuklar, biz bu tatile gidemiyoruz maalesef.
Çok özür dileriz çocuklar ama maalesef gidemiyoruz.
Nasıl yani?
Hüseyin abi kızmazsan bir şey soracağım. Kadriye anne neden kaçtı?
Kızıyorum sorma.
Hatunlar bizde kaldı, boş ver.
Abi Remzi babanın yüzünü gördüm ya. Ölsem de gam yemem artık. Şöyle içimin yağları eridi abi.
Remzi Baba deme şu adama Şükrü.
Ya bu nikahtan bir şey anlamadık biz. Ne oldu?
Annem hatasını anladı, yarı yoldan döndü Kemal amca. Bizim sülale yaş tahtaya basmaz. Hatayı gördüğü zaman frene basar, geri döner.
Sen kime çektin acaba? Ayağın sürekli gazda.
Laga luga yapma, çay yap.
Çay önünde.
Ya anne, ne oldu da terk ettin nikahı sen ya?
Ya tam da Cici Baba yüzünü açmıştı. Niye terk ettin?
Ya anne neden? Söyle neden?
Bu benim sorunum. Söyleyemem, sormayın, zorlamayın.
Beğenmedin mi yoksa? Ama Cici Baba çok yakışıklı biri çıktı. Yani tam hayal ettiğim gibi.
Bunun yakışıklıkla, çirkinlikle bir ilgisi yok. Anlatamayacağım işte. Zorlamayın.
Sen bu nikahı çok istemiyor muydun? Ha? Ay bak Remzi Baba arıyor. Hadi konuş. Ya hadi açsana şunu.
Açmam, açmayacağım.
Ver ben açayım. Saçmalama Hatice, bırak sen. Ya hadi ya.
Ya dedet ya, dedet.
Delireceğim.
<laughs> Çok teşekkür ederim, sağ ol. Yo yo hiç korkmadım. Hatta daha iyi bile oldu. Ya, planım tıkır tıkır işliyor. Bakalım Meltem Hanım bu bataklıktan nasıl çıkacak? Hı hı. <laughs> Tamam, görüşürüz. Bay bay. Tam tahmin ettiğim gibi. Demek beni takip ediyorsun. Peşime dedektif taktım Meltem Hanım. Devam et bakalım. Acaba ne bulacaksın?
Böyle işte çocuklar ne yazık ki yapacak bir şey yok. Yani daha ekonomik bir tatile gitmemiz gerekiyor.
Yani bu gemi tatili bizim bütçemizi çok aşıyor.
Tamam canım, sorun değil. Biz de bütçemize göre bir yere gideriz.
Evet evet. Önemli olan zaten ailecek birlikte olmak. Biz her yerde eğleniriz.
Ya siz bir tanesiniz ya. Gerçekten. Ya siz ne kadar anlayışlı çocuklarsınız.
Ay tüylerim diken diken oldu Tuna. Sizi hayal kırıklığına uğratacağız diye çok üzülmüştük çocuklar.
Yok canım, hem ne demişler? İdeallerini gerçekleştiremiyorsan gerçeklerini idealleştir.
Gelin şöyle bakayım, gelin, gelin size bir sarılacağım.
Gelin, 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 gelin.
Gel. Oy.
Siz bir tanesiniz.
Oy, oy, oy.
Ah canlarım benim, ah canlarım.
Gel. Evet, gel, gel sen de şöyle gel, gel.
Gel, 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 gel Merveciğim, gel.
Gel.
Hala.
Ay.
Gelin şöyle bir sarılalım üçümüz, dördümüz beraber. Oo. <laughs>
Şunlara bak Tuna, şunlara bak.
Seneye güzel bir yere gideriz, merak etmeyin.
Seneye gideriz.
Tamam. Beraber basket oynayacak mıyız?
Oynayacağız.
Vallahi mı? Ha?
O kadar gidiyorsak.
Şimdi ne olacak abi?
Remzi Quaresma gibi diskalifiye oldu. Artık aramızda olmayacak. E'si annemin evlilik fikri de burada suya düştü.
Cici Baba?
Cici babayı artık unut Şükrü. Delete, delete. Unut onu artık.
Seni çok özleyeceğiz kırmızı burun.
Ağlama Şükrü, adamı hasta etme.
Güle güle.
Güle güle. Güle güle. Güle güle.
Beyler ne oluyor?
Tamam abi.
Hayret bir şey ya. Hazır Kemal amca da gelmiş. Kuralım dörtlüyü. Ne dersiniz?
Hadi bakalım. Hadi kuralım.
Kuralım Kemal amca.
Hadi Selim. Hadi Selim gel bakalım.
Ah ben ne kısmetsiz bir kadınım. Ne bahtsız bir kadınım. Ah ben ah.
Ah annem ya deme öyle ya deme.
Tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz.